Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni muhteşem bir kare getirdim. Güzeller güzeli oyuncumuzun yeni görüntüleri gelmeye devam ediyor. Afra Saraçoğlu'nun muhteşem bir karesini ben de anında sizler için yayınlamak istedim. Setten gündelik paylaşımlar yapan ve yeni kareleri, kamera arkası görüntüleri gelmeye devam eden Afra Saraçoğlu'ndan ve Mert Ramazan Demir'den yeni görüntüleri sizler için videoma ekledim. Sizler de Afra Saraçoğlu'nun muhteşem görüntülerini anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.